Yalan mı? Bu düzen adil değil, başındakiler zalim. Bu zalimin şahidi savcılar ile hakim. Beraat edemezsin, bekleme hiç boşuna. İspat et dersen bana, ben mahkum hamileyim. Annem ile beraber ben hapiste bebeğim. Kanunda yazan nedir, ben nereden bileyim? Rabbim sorsun hakkımı, beni hapse koyarsan, memleketin halini gösteren bir delilim. Ağlıyor memleketim, soğan dağıtma saray. Perişan oldu vatan, biz açız yine bu ay. Harama doymayanlar bunu anlayamazdı. Mutfaktaki ateşi söndüremezsin kolay. Yerli uçak yalan mı? İnmiyor hiç göklerden. Bir ok ile bir de yay düşmüyor ki elinden. Ey Bilal-i Habeşi, adını da çaldılar. Utanmadan şükür der, yüzüne bir tükürsen. Dindarlık pazarında düşmüyor hiç dilinden. Allah'ın kelamını satıyorlar camiden. Abdest ile namazı külliyen riyakarlık. Şehit seccadesini kel değil mi kirleten? Yuvamdan ayrıldığım bilmem kaçıncı yılım. Zalimlerin zulmünden, yalanlarından yıldım. Yanıma gel dediğim yarim gözünü yumup gelemem dediğinde yandı kavruldu canım. Yapılan zulümleri bitirsin güzel Rabbim. Şenlensin benim yuvam, açsın yine güllerim. Zemherinin soğuğu bitsin artık yaz gelsin. Baharı beklemeye kalmadı hiç mecalim.